Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde OpenCV kullanarak bilgisayarımıza, bilgisayarımızdaki fotoğrafları Python'a nasıl yükleyebiliriz bunu görmüştük. Bugünkü derste de yine OpenCV kullanarak bilgisayarımızdaki videoları Python programına nasıl yükleyebiliriz bunu göreceğiz arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan başlayalım hemen isterseniz. Benim burada yine aynı klasörün içinde OrderedDict diye bir tane videom var arkadaşlar. Bu videoda benim daha önceden hazırladığım Python videolarından bir tanesi. Ben şimdi bu videoyu OpenCV kullanarak Python'a yüklemek istiyorum. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz göreceğiz arkadaşlar. Bu sefer ben farklı bir şey yapacağım. Burada videolar diye bir tane dosya oluşturacağım ve bu videoyu bu videolar dosyasının içine atacağım. Çünkü bir önceki derste aynı klasörün içindeki dosyayı nasıl yükleyebiliriz bunu görmüştük. Ancak farklı klasörün içindeki dosyaları nasıl yükleyebiliriz buna bir örnek yapmamıştık. Bu sefer de videolar klasörün içindeki ordereddict nokta M P dört videosunu nasıl yükleyebiliriz buna bakalım. Her zamanki gibi OpenCV'yi yükleyerek başlıyoruz programımıza. OpenCV'de videoları yüklemek için arkadaşlar videocapture diye bir tane class var. Bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu videocapture class'ı hem bilgisayarınızdaki videoları açmak için hem de webcam'inizden, bilgisayarınızın webcam'inden görüntü almak istediğiniz zaman kullanabileceğiniz bir class arkadaşlar. Burada ilk parametre olarak eğer bir video konumu, bilgisayarınızdaki bir video konumu girer, konumunu girerseniz eğer bu class bu videoyu Python programınıza yükleyecektir arkadaşlar. Evet, mesela bir örnek gösterelim bunu arkadaşlar. Cap eşittir C V iki videocapture ve buraya ben bu videonun bulunduğu konumu giriyorum arkadaşlar. Bu video videolar klasörünün içinde ordereddict nokta M P dört dosyası, yani bu konumda bulunuyor. Şimdi ben burada ne yaptım? Nokta slash bana ne gösteriyordu? Şu an bulunduğum klasörü gösteriyordu. Buradaki yani nokta, gördüğünüz nokta slash şu an bulunduğum klasörü gö- gösteriyor benim. Ondan sonra bulunduğum klasörde videolar diye bir tane klasör var. Buraya git diyorum ben şu anda. Ondan sonra tekrardan slash koyuyorum. Yani bu klasörlerin konumunu ayırmak için hep slash koyuyorum arkadaşlar. Slash'la ayırıyorum bunu. Yani aslında buradaki nokta benim bulunduğum klasörü gösteriyor. Ben bunu slash'la ayırdım ve diğer klasörün ismini yazdım şu anda, videolar. Ondan sonra slash koyuyorum tekrardan ve bu videonun adını yazıyorum. ordereddict nokta M P dört. Tamam, şu anda elimizde bu bu video bulunuyor arkadaşlar. Bir sonraki yapmamız gereken şey bu videonun frame'lerini teker teker okumak. Bu videonun frame'lerini bir sonsuz döngünün içinde okuyabiliriz arkadaşlar. Yani şu anda ben burada kaç tane frame okuyacağımı bilmiyorum. O yüzden while true döngüsüne gireceğim. Yani bu sonsuz bir döngü arkadaşlar. Ve içer, bu döngünün içinde ne zaman frame biterse, yani bu videonun frame'leri biterse o zaman bu videoyu sonla, bu döngüyü sonlandıracağım ben arkadaşlar. Evet, bundan sonra ret frame eşittir Cap read. Evet, bu satırda ne yaptık biz? Burada cap'in read diye bir tane metodu var arkadaşlar. Bu read metodu size bu videodan bir tane frame okuyup size bunu geri döndürüyor arkadaşlar. Ve burada geri döndürdüğü frame'i ben frame değişkeninin içine koyuyorum burada. İçine atıyorum. Peki buradaki ret değişkeni ne arkadaşlar? Bu size read metodu size iki tane değişken döndürüyor. Buradaki ilk değişken, yani ret, benim ismini ret koyduğum değişken, bu videodan frame'in okunup okunamadığını döndüren size bir tane değişken. Yani bu ret'in içinde true ya da false var arkadaşlar. Eğer bu videodan frame başarılı bir şekilde okunabildiyse ret'in içinde true oluyor. Eğer frame okunamadıysa bu videodan ret'in içinde false oluyor arkadaşlar. Yani, yani bu büyük bir ihtimal neyi gösteriyor? Videonun büyük bir ihtimal bittiğini gösteriyor arkadaşlar. Eğer daha fazla frame okunamıyorsa bu videodan büyük bir ihtimal frame bit, bu video bitmiştir. O yüzden ben burada ilk işlem olarak if not ret break diyorum arkadaşlar. Yani frame okunamadıysa eğer videodan bu döngüden çık. Hiçbir şey yapma. Eğer okunduysa frame, o zaman C V iki imshow, bir önceki derste gördüğümüz fonksiyon bu. Frame'ler diyelim başlık olarak, frame'ler. Ve bana bu frame'i göster diyorum ben şu anda. Yani ben burada bir döngünün içinde olduğum için şu anda videodan frame okuyacağım. Ondan sonra bu okuduğum frame'i de ekranda göstereceğim. Sürekli bu işlemi sürekli sürekli tekrarladığım için de ekranda gösterilecek şey oynayan video olacak arkadaşlar. Peki diyelim ki ben bu video tam bitmeden bu programı sonlandırmak istiyorum. Yani bu videonun bitmesini bek- beklemek istemiyorum programın sonlanması için. Yani mesela diyelim ki klavyeden Q tuşuna bastığım zaman bu programın sonlandırılmasını istiyorum. Yani programın değil de bu döngüden çıkılmasını istiyorum. Yani bu videoyu bu videodan frame okumayı ve bana bu frame'leri göstermeyi kesin istiyorum Python. Bunu nasıl yapabilirim? Buradaki göstereceğim ifade arkadaşlar biraz karmaşık gelebilir size. Bunun ne anlama geldiğini anlamanıza gerek yok. Sadece bu ifadenin amacının klavyeden Q tuşuna basıldığı zaman bu döngüden çıkmak olduğunu bilin, bilseniz yeter. Evet, if C V iki wait key bir, bir tane V ifadesi sıfır çarpı F F eşit eşit ort Q break. Burada bir önceki derste gördüğümüz wait key kullanıyoruz ve bu wait key'e biz bir milisaniye gecikme ekliyoruz. Bu da her fotoğrafı gösterdikten sonra programın birazcık beklemesini sağlayacak arkadaşlar. Bunu koymadığınız zaman bu döngü çok hızlı döndüğü için videoyu tam olarak göremiyorsunuz arkadaşlar. Bu sıkıntı yaratıyor. O yüzden bunun içine bir koymak, yani bir milisaniye gecikme koymak bu problemi çözüyor. Burada geri kalan ifadenin ne olduğunu şu anda bilmenize gerek yok arkadaşlar. Sadece dediğim gibi Q tuşuna basıldığı zaman bu döngüden çıkıyor. Bu döngüyü sonlandırıyoruz. Burada yapmamız gereken son bir şey kaldı arkadaşlar. Döngüden çıktığımız zaman demek oluyor ki bizim bu cap değişkeniyle işimiz bitti. Bu sebepten dolayı bu cap değişkeninin release metodunu çağırmamız gerekiyor. Burada release metodu da arkadaşlar bu videoyla işimiz bittiği zaman bırakıyor bu videoyu. Artık ilgilenmiyoruz biz bu videoyla. O yüzden kapatabiliriz bunu. Bu yüzden release metodunu çağırıyoruz burada arkadaşlar. Ve ondan sonra bir önceki derste gördüğümüz gibi yine destroy all windows metodunu çağırıyoruz.
Bu da frame'lerin gösterildiği açılır pencereyi kapatacak bizim için arkadaşlar. Evet, şimdi bu programı çalıştıralım ve bakalım nasıl çalışacak bu. Python OpenCV video yükleme nokta py. Evet. Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda bu video çalıştırılıyor. Benim ekranımda görebilirsiniz bu videoyu. Gördüğünüz gibi teker teker bu videonun frame'lerini okuyoruz biz ve her bir frame'i bu açılır pencerede gösteriyoruz. Burada açılır pencerenin başlığına da, başlığına da dikkat ederseniz eğer frame'ler olduğunu görürsünüz. Bunu biz koymuştuk zaten. Evet, burada da gördüğünüz gibi şu anda teker teker frame'ler okunuyor ve ekrana gösteriliyor. Ve şu anda klavyeden Q'ya basarsam ne olacak bakalım. Q'ya basıyorum şu anda klavyemden. Evet, gördüğünüz gibi video kapandı arkadaşlar. Biz bunu kapattık. Başarılı bir şekilde kapatmış olduk. Evet, bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu fotoğrafların üzerine yazı veya farklı şekilleri nasıl çizebiliriz bunu göreceğiz. Her zaman olduğu gibi bu kanaldaki videolardan memnunsanız eğer kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.